Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere fesleğenlerimi göstermek istiyorum. Fesleğenleri çok seviyorum sevgili arkadaşlarım. Geliyorum gidiyorum, onları şöyle birazcık karıştırıyorum. Mis gibi bir koku veriyor ee, balkonuma. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç. Bu da birazcık farklı e, fesleğen. Yani bunun cinsi farklı. dört. Bu da beş arkadaşlar. Bunlar için ne yapıyorum? Sizlere kısaca anlatayım. Fesleğeni evin içinde de tutabilirsiniz. Balkonda da tutabilirsiniz. Bu bir. Fesleğenleri nasıl çoğaltıyorum? Kendi e, birkaç zaman sonra bunlar kuruyacak arkadaşlar ve üzerinde tohumları olacak. O tohumlarını alıyorum. E, sonra e, bir dahaki yaza tohumunu toprağa dikiyorum arkadaşlar. E, öyle onları çoğaltıyorum. Büyük bir saksıya yapıyorum. Sonrasında onları filiz olarak e, alıyorum. Böyle ayrı ayrı saksılara dikiyorum. Yani bunları kendim tohumdan kendim çoğalttım sevgili arkadaşlarım. E, ve her gün su vermemiz lazım. Bir gün su vermezsem fesleğenim hemen böyle yapraklarını solduruyor. Bana küsüyor sevgili arkadaşlar. O yüzden fesleğenimize her gün su verelim. Dediğim gibi evin içinde de durabilir. Evin dışında da durabilir. Ee, hem bunlar yeniliyor da biliyorsunuz. Bunu salatalarınızda falan da kullanabilirsiniz. E, yoğurdun içine koyup da kullanabilirsiniz. Güzel metabolizma hızlandırıyor. Ve onun dışında sevgili arkadaşlarım, evin içinde e, şöyle yaptığınız zaman gerçekten sivrisinekler kokusuna gelmeyebiliyor. E, ben gerçekten buna inanıyorum. Kendim evin içinde masamın üzerine de koyuyorum. Şimdi e, biraz hava alsınlar diye balkonuma çıkardım. İki tanesi evin içinde duruyor. Geri kalanları balkonumda duruyor. Evet. Bunlara ne yapıyorum? Bunlara ben aspirinli su veriyorum arkadaşlar. Bunlara ben e, çay çöpü veriyorum arkadaşlar. Onun dışında yapmamız gereken fazla bir şey yok. Sadece e, bu şekilde dediklerimi yaparsanız çok güzel fesleğenleriniz olur. Tohumlarını mutlaka atmayın. Tohumları olduğu zaman onları tek tek toplayın. Zaten minicik tohumları var. Gözle görülür bir şekilde siyah, küçücük. Onları saklayın, seneye dikersiniz. Evet, fesleğen yetiştirmek de çok kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, bu kadar şimdilik. Ee, bana yorum yorumlarda herhangi bir şey sormak isterseniz seve seve yanıtlarım. Görüşürüz sevgili arkadaşlarım.